Kayseri'de konuşan Hazine ve Maliye Bakanı Nureddin Nebati, küresel enflasyonun ve vatandaş odaklı yönetim anlayışının ek bütçeyi zaruri hale getirdiğini söyledi. Nebati, Kayseri'de kurulacak yeni organize sanayi bölgelerinde yatırım yapacak her girişimcinin daima yanlarında olacaklarını vurguladı. Küresel enflasyon baskıları ve vatandaş odaklı yönetim anlayışının ek bütçeyi zaruret haline getirdiğini vurgulayan Bakan Nebati, konuyla ilgili şöyle konuştu.
2021 yılında 220 adet teşvik belgesiyle yaklaşık 4,5 milyar lira tutarındaki sabit yatırıma ve 4658 vatandaşımızın istihdamına destek oldu. Bizde 2002 yılında meyve üretimi 84 bin ton, sebze üretimi 32 bin ton ve tarla bitkileri üretimi 1,3 milyon ton düzeyindeydi. Tarımsal üretim ilerleyen yıllarda katlanarak arttı. Geride kalan 20 yılda Kayserimiz hayvancılıkta da önemli ilerlemeler kaydetti. İlimizdeki küçükbaş ve büyükbaş hayvan sayımız 2002-2021 döneminde yaklaşık 2 kat arttı. Diğer taraftan Kayseri'ye devasa su yapıları inşa ederek bunları da aziz milletimizin istifadesine sunuldu. İnşaatı devam eden 5 sulama inşaatının tamamlanmasıyla toplam 472.590 dekar arazinin de sulanmasını yakında sağlamış olacağız. Her fırsatta vurguladığımız gibi AK Parti olarak ülkemiz için değer üreten herkesin her daim yanındayız. Gereken tüm desteği vermek için mücadele ediyoruz. Hep beraber Dışişlerimiz, ekonomi yönetimi ve Sayın Cumhurbaşkanımızın iradesiyle Türkiye 21. yüzyılın en önemli aktörü. Ve bunu kimse değiştiremeyecek. Bizler sıradan insanlar değiliz. Bizler küçük hesapların adamı hiç değiliz. Tam tersine bizler çağ açıp kapatmış, dünya tarihine yön vermiş atalarımızın inançlı ve kararlı torunlarıyız. Biz bastığımız yerleri toprak diye geçmeyen insanlarız. Her ne pahasına olursa olsun mandacı ve karanlık zihinler karşısında dimdik durmayı, gerekirse gövdemizi siper etmeyi bilen bir milletin çocukları. İçe kapanmış, küçük hedeflerle avunan eski Türkiye, Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğindeki AK Parti iktidarıyla birlikte geride bırakılmıştır. Kalbi bayrağımızın aşkıyla çarpan, bu toprakları abad etmek için tüm gayretini gösteren insanımızın önüne geçmişte duvar gibi dikilen bürokratik engeller artık geri gelmemek üzere yıkılmıştır.
İnsanımızın refahı için hiçbir somut çaba sarf etmeden, ülkemizin bütün başarılarının üzerine örtmeye çalışarak sabah akşam karamsarlık bulutları yaymaktan başka iş bilmeyenleri hepimiz görüyor ve biliyoruz. Biz iyimseriz. İyimser olmaya devam edeceğiz. İyimseriz, temkinli iyimseriz. İşimize odaklanıyoruz, dünyayı okuyor, tüm verileri değerlendiriyoruz ve iyimser bir bakış açısıyla, rahmani bir bakış açısıyla işlerimizi yürütüyoruz. Biz karamsar değiliz. Karamsar olmayacağız. Çünkü karamsarlık şeytanidir. Sürekli vesvese verir. Bayrağımızı en yüksek zirvelere dikmek, insanımıza en muhteşem yarınları sunmak için çıktığımız bu yoldan Rabbimin inayetiyle bizi hiç kimse geri döndüremeyecek. İstikametimizden en ufak bir sapmaya dahi yol açamayacaktır. Bizler onları köhnemiş zihniyetleri hiçbir yere varmayan karamsarlıklarıyla baş başa bırakıyor.